Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir Hellcase videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine güzel CSGO skinleri almaya çalışacağız. 650'miz var. Videoya geçmeden önce, kasalarımızı açmaya geçmeden önce güzel duyurularım var. Önce bunlardan bahsedeyim. Efsane bir bıçak çekilişi gelecek bu video. Umarım ben güzel bir şeyler yapabilirsem size aylık user giveaways kısmından katılabileceğiniz güzel bir bıçak çekilişi başlatmayı hedefliyorum. Şöyle bir 5000 lira olur. O civar bir şey bakalım. Düşünüyoruz. Umarım başarılı oluruz. Onun dışında sizler de burada takılmak istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki linkten gidiyorsunuz. Sağ üstteki refile tıklıyorsunuz. Enter promo koda XM1NN kodunu yazıp app'e tıklıyorsunuz. 70 cent bedava bakiye, %10 deposit bonus kazanabiliyorsunuz. Ve eğer deposit yapmak isterseniz de burada bir ton ödeme yöntemi bulunmakta. Eğer yapmak istiyorsanız, benim gibi kasa açmak istiyorsanız Visa'dır, GTA'dir artık hangisi ise seçiyorsunuz. Buradan miktar ayarlıyorsunuz veya kendiniz yazabilirsiniz. Örneğin attığın 100 doların kodu kullandığın için direkt 110 olarak geçiyor siteye. Ekstra 10 dolar alıyorsun gibi düşünebilirsin. Bakalım. Şimdi bedavalarınızı aldınız. Duyuruları dinlediniz. Şimdi güzelce winleme vakti. Bir miksere gidelim mi? Bir miksere gidelim bakalım. Mikserde neler var? Bize neler öneriyor? Kanka şundan bir patlatalım mı? Max diyor. Bundan mı açabiliyoruz? Evet, galiba bundan açabiliyoruz arkadaşlar. Bunun olayı da şu. Mesela 108 verdik buraya toplamda. Random. Buradan size kasa seçip açtırıyor bize. Şu bayonet gelse güzeldi de. Böyle bir olayı var. Ve bunun doğrultusunda da şöyle bir şey oluyor. Toplamda gidiyorsun mesela en son ekstra bir tane bedava kasa açıyorsun bunların yanında. Evet de şu an baya kötü veriyor. Niye böyle <laughs> kanka? Bu premium galiba. Yanlış tanımadıysam eğer görselinden. Hyper Beast 70 dolar fena değil. Hadi bakalım. Hadi bakalım ne geldi? Dream 50 dolarlık bir kasa bu. Hadi bakalım. Simulator verme lütfen. Güzel mi? Yani okey. Toplamda da 120. Güzel. Winnetti. Okey yani. Ufak da olsa kar arkadaşlar. Kar kardır. Şöyle bir upgrade yapmak istiyorum ya ben. Upgrade yapmak istiyorum harbiden. Böyle bir 2x sol upgrade atsam verir mi? Bence verdi bile. Hadi. Dur, çok güzelsin lan. Helal lan sana. Helal lan sana. Çok güzel başladık. 75'lik Hardened kasası 5 tane. Buna da katılıyorum. Buna da katılıyorum. Hadi bakalım. Bu kasayı ne kadar sevdiğimi videoları takip edenler biliyor arkadaşlar. Umarım bu video bize winletir bu kasa tekrardan. Bıçak çekmemiz şart tabii ki. Biraz zor bir kasa. %10 muydu? O civar bir şey. Ya Herro ya Merro kasası kanka. Hani ya çıkacak. Çıktı mı çıkıyor. Manyak gibi payliyor. Çıkmadı mı da çıkmıyor. Sıfır alıyorsun çıkıyorsun. Öyle bir kasa. Yani çok böyle ben riskli oynamayayım diyorsan bu kasayı tavsiye etmem ama böyle riskli oynayayım, güzel winliyim diyorsan, şanslıyım diyorsan, ben bunu yaparım diyorsan <laughs> max item çektik. Max item bu. Kasamdaki en pahalı eşya bu. Eğer böyle olduğunu düşünüyorsan deneyebilirsin kanka. Böyle manyak çılgın bir kasa bu. Şunları satacağım. Sell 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 sell. Sell baba sell, bıçağı bırak. İnanılmaz. İnanılmaz. Kasaya gidip bakalım mı? Nerede o? <laughs> Hani diyordum ki bak bıçak çekeceğimi hissettim. Çünkü o kasadan ben bayağıdır çıkartamıyordum. Ama hani bunu da beklemiyordum, anladın mı? Bayonet yani kanka. Yok, max item değilmiş bu arada. Bizimki şuradaki. Bunun daha üstü de varmış. Buradan görebiliyorsunuz şanslarını, jantlarını, cütlarını. Karambit var kanka. Ama max item da denilebilir. Çünkü bunun üstüne de çok fazla bir şey yok. Hani gene bayonet var. Minimal wear'ı falan gelebilirdi. Bir de karambit gelebilirdi. Onun dışında bundan başka pahalı bir şey yok arkadaşlar. Ben buna max item yazmışımdır. En pahalı item'ı çektik yazmışımdır. Bir tık clickbait ama yaptık. Şimdi 10 15'ten de kanka bunu çıkartmak ne kadar kolay. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ağlamayın arkadaşlar. Clickbait diye. Tamam. Şimdiden duyurumu yapayım ben. Oh güzel oldu. Vallahi güzel oldu kanka. Bir Panda Knife açalım bir tane. Tekli Panda Knife. Biri karambit çıkartmış. Nis Legend. Bize de gelir mi? Bize evet. Shadow Dagger'ın hani sen morsun demişler, göndermişler. Öyle bir bıçağı geldi. Okey. Başka bir case battle var mı? Bakayım. Yok, şu an yok. Okey, bir upgrade yapalım mı tekrardan? Bir upgrade yapalım. Şu talonda ben biraz şanslı hissediyorum kendimi. 1.5x'ten atsam, tekrar sol bassam, kelebeği alsam, bakiyeyi de kullansam. Ben garanti istiyorum bunu ya. Maksimum 22 dolarlık bakiye kullandırıyor. Bunun olayı da şu: max %65 probability ile. Probability. Aynen. İngilizcem yetmedi şu an. Telaffuz edemedim ama anladınız siz. Oranla yani şanslı artık. Her neyse. Ay aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Güzel. Güzel, tamam. Oh, bir an <laughs> yakacak zannettim ama güzel. Bunu da koyduk envantere. Şimdi 19'dan bir bıçak deneyelim. Price'ı da şöyle yapalım. 19.97. Küsüratı bir sallayacağım upgrade'dan. Artık sol vermez diye düşünüyorum. İki tane sol geldi çünkü. Bir tane sağ verebilir belki. Gerekten. Diyerekten. Ah be. %28'e falan atsak gelirdi bu ha. Ucundan yaktı. Knife Life var. Az önce açtığımız Hardened kasasına benziyor ama daha zoru diyeyim ben size. Fiyatından mütevellit daha zor çıkıyor ama çok da hani sıfır da vermiyor bu kasa diye hatırlıyorum. Bir girdik bakalım. Umarım peyler yani. Denemek istedim. Bunları basınca sesler mi çıkıyor? Ne oluyor? Oradan mı geldi ses? Evet. Ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum ama bana geliyor yani. 16, 3, 7, okey. Bu kasanın içeriğini mi değiştirdiler abi? Bilmiyorum ama bıçaklar geçti. 21, 7, 10. Kazandık. Güzel. Peyledi lan. 40 dolar. 2x yaptı abi. Güzel. Oğlum bugün ne açsak bilmiyoruz ha. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Bir fark ettiniz mi onu? Ben fark ettim çünkü de şu bakiyi kullanmayacağım. Şimdi 24'ten 60. %35. Denedim. Bir tane sağ vermesi lazım artık bence. Oo. Gene galiba sol muydu acaba? Yoksa biraz daha yüksek sağ mıydı? Bilmiyorum. 16'yı 75 denemek istiyorum ben. %20. Evet, birazcık boş denedik arkadaşlar şu an. 55'e bir battle var. Hadi bakalım. Gene Hardened var içerisinde. Sevdiğim kasa. Loser basma bana. Senin kafanı kırarım ha. Yavşak. Kafaya bak. Hadi. Hadi abi. Hardened verdin. Verdin bir bıçak daha. Tık yak. Okey. Killjoy ve Onyxia kasaları. Killjoy'da bir anda arkadaşlar. Az önce çektiğimiz bayonet gibi bir şey verebilir. Şu an yapmadı ama biliyor. Onyxia da aynı şekilde. Bağırma lan bağırma. Aldık bence. Yapma be. Ucundan kaçtı da. Zaten kendi baki verdiğimiz yer alacaktık maksimum. Çok da bir olay yok. Tamam, şu an toplamda biz videoya kaçta girdik? 500-600 civarı bir şeyle başladık. 830 envanterde, 200 kendimizde var. Ben bu 200'ü kendim direkt bir envanter, hani envanterime koyabilirsem bu bakiyeyi okey olacak. Şöyle yapalım. Şunu bir atalım. 26 50'den attım. Tamam, artık sonunda bir tane sağ geliyor arkadaşlar. Şimdi şuraya bir 10 yazalım. Onu 70'ten göndereceğim. 70. Hızlı sağ diyorum. Vermedi. Bir kez daha deniyorum. Vermedi. Yakın. Bir kez daha deniyorum. Gene vermedi. İki kez daha deneyeceğim. Eğer gelmezse ah be oğlum çok yakın kaydı ya. Valla neyse dur bakalım. Göreceğiz. Şöyle bir şey yapacağız. 150'yi bunu kaldır abi. 300'den basacağız. Çok saçma bir eşya. Bence bunu verirsin ya. Sol. Let's go.
Hayır, hızlı bastım gelmedi. Aa kanka toplamda kaçtayız şu an? 900. Kanka ben bu video winlemek istiyorum ya. Vallahi winlemek istiyorum. Şunları bassam da 55'i bir 120 atsak. Dur lan ne oluyor? Arkadaşlar bug'a giriyor bazen upgrade nedense bir şekilde. Ha şöyle 120 diyeceğim. Şu bıçağı gönderelim mesela. Tekrar sol diyorum. Veriyor muymuş? Vermiyormuş. Vermiyormuş. Gene vermiyormuş. Artık net sol bu arada ya. 250 sol abi. Ver şunu değil. Lan sağ bastım yanlışlıkla. Abi hayır. Galiba gene sağmış bu arada. Bu kayıştan ben onu anladım. Çok düşürdü. Tamam. Bir tane sol aldım. Lütfen. Abi hayır, sen dalga geçiyorsun. Sen dalga geçiyorsun. Nasıl ya? 1K. Sol. Hadi kelebekten kelebeğe geçme bug'ı. Kelebekten kelebeğe geçme bug'ı oğlum. Kelebekten kelebeğe geçme bug'ı beyler. Son anda. Çok korkuttu. Çok korkuttu. 1K. 1K. Okey. Şimdi ne yapsak? Kanka az önceki kelebeği tekrar alsak ne olur? Kanka şöyle full bakiye bassam soldan tekrar verir misin? Hadi gönlümden koptu gitti be, Allah gitti. Ben buna 260 dolar harcamış oldum. Siz de 360 almış oldunuz arkadaşlar bu video. User Giveaways'ten çekilişimizi başlatalım. Güzel videoydu. Güzel katladık yani. Son anda toplamış olsak da güzeldi benim için. Tatlıydı. Şöyle yapalım. Şu an 2. aydayız. Kanka bu giveaway 6. ayın. Tamam ya, tam bir aylık bir çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Burada 17 yazdığına bakmayın. Burada artı 3 ekliyorsunuz. Bu saat 20.00'da açıklanacak. Site üzerinden gelip izleyebilirsiniz. Zaten videolarda da açıklıyorum ben çekilişleri. Kazananları gösteriyorum falan filan. Site açıklıyor zaten. Benlik bir şey yok. Ben sadece buraya ekliyorum. Katılmak için ne yapıyorsunuz? Bir tane Milspec kasa açıyorsunuz. 30 cent zaten zımın kodunu kullandığınız için 70 cent alacaksınız. Bunu bedava açıyorsunuz yani. Bir de minimum XM'in koduyla 5 dolarlık bir depozit yapmanız yeterlidir. Şuradan geliyorsun yani refile tıklıyorsun. Buraya geliyorsun. XM'ini yazıyorsun abi. Apply diyorsun. 5 dolarlık depozitini yapıp katılıyorsun. Bu kadar basit. Create giveaway dedim. Gönderdim ve tam 31 günlük çekilişimiz başlatıldı arkadaşlar. Katılmak için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Güzel videoydu, tatlıydı. Nereden katılacağını soran arkadaşlar da olabilir. User Giveaways'e tıklıyorsunuz. Biraz aşağı iniyorsunuz. Tak burada göreceksiniz zaten. Join Now yazar, tıklıyorsunuz. Bu kadar. Bundan sonra yapmanız gerekenleri de biliyorsunuz zaten. Tıkladığınız zaman üstüne açılır. Oradan katılabilirsiniz. Ben bu bakiyeyi de ShadowPay üzerinden çekeceğim. Sizde böyle bir seçenek mevcut. Transfer dedikten sonra ShadowPay'i bilmiyorsanız da çok büyük bir CSGO marketi, ByNoGame gibi düşünebilirsiniz. Çok daha büyüğü, global olanı diyebilirim. Oradan istediğiniz şekilde çekebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Güzeldi, tatlıydı. Bir sonraki videoya kadar da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.